Emin adımlarla, yavaş, gizli mermilerle. Bir dakika, bir dakika. Götümüzden soluyoruz. O yüzden bir dinlenmemiz gerekiyor. Abi şu son update'ten sonra var ya, lanet olsun. Adam koşamıyor. Bildiğin kötürüm oldu adam ya. yetmiş seksen yaşında dede gibi. Koşuyor. Bir daha sık hocam.
Ya.
Aha leblebi düştü.
Sabah hala
Abi o adam helikopter mi değil mi ya? Şey, helikopter bizden mi değil mi? Tamam orada polis var da. O helikopter sivil helikopteri mi? Şimdi role play ihlali yapmak istemiyorum. Yoksa polis mi? Adam burada bir yerde lan. Uf diye sıktı abi. Dur. Helikopter yakından geçsin bir daha.
Geçen
Ulan tavşan, seni adam sandım ya. Heh.
helikopteri
Aha gördüm seni.
su.
Önünde adam spotlandı.
Oha ölmedi lan.
Abi orada
Oha abi. Bu nasıl bir armor? Ne oluyor lan? Aha öldüm. Abi. Abi birisi bunu bana açıklasın. Adama bildiğin iki şarjör boşalttım. Adam ölmedi lan. <laughs>
Abi ne oldu öyle ya? Niye vuramadın adamı ya? Nasıl oldu? Yayın izliyordum.
Abi iki şarjör boşalttım. Üzerine bir de reload çektim. iki üç kere de vurdu böyle.
İki kişi kaldık burada abi.
<laughs> Adam ölmedi lan.
Yo ben tek kaldım.
<laughs>
Allah.
Adam Polat Alemdarlığını bile ilan etti hocam.
İki kişi kalmış diyor.
Hatta üzerine sağ sol yaptı, beni vurdu lan. Abo. O da güzel abi. Ben anlamadım abi bir şey ya. O adamın normal şartlarda yani bir şarjör boşaltınca ölmesi lazım yani. Hatta biraz da vurdum yani, böyle göğüs üstüne doğru vurdum, kafasına doğru gelsin diye de. Ulan sıktım sıktım böyle, adam karaktere mermi gelince böyle e, animasyona giriyor. Böyle geriye doğru gidiyor böyle mermi yemiş gibi. E, o o anda anla, anlayın ki mermiyi yedi, yiyor yani. Canı azalıyor. Ama abi yiyor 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 yiyor. Bütün ver Allah'ım ver ver Allah'ım ver. Bütün mermileri absorbe etti adam, sonra ateş etti abi bana. Vay anasını. God mode hocam. Vallahi bilmiyorum hocam. Admindir o. Oğlum admin admin iz- izliyordur da adminin olacağını sanmıyorum da o adam nasıl bir adam ben anlamadım abi. Adamda lag mı vardı? Çok lag olsa bile abi ölürsün ya. Öldü mü lan o? Ben öyle vurdum mu abi? Vuramadım galiba ya. Ben vurdum mu onu abi? Hemen bir bakayım da. Ha ben Sabri'yi vurmuşum. Sabri de beni vurmuş. Ama önce Sabri beni vurmuş abi. Abi öyle bir lag girmiş ki bak. Sabri önce beni vurmuş. Sonra ben onu vurmuşum.